Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Kayra. Bugün sizlerle Survival oynayacağız. Minecraft Survival. Ne varsa hileler falan hiç olmayacak onlar. Hem Survival rehberi. Tam şuraya bildiğim bir seed var, onu gireceğim. Siz de kullanabilirsiniz. Güzel bir seed da diye hatırlıyorum 1.2.5'te. Arkadaşlar sesim biraz cızırtılı geliyor olabilir. Her neyse. Bu kanalımızın ilk videosu olduğu için ve kanalda şu anda tekim. Texture Pack kullanıyorum. Texture Pack Soartex Fanver. Hem biraz gezeyim. Evet, değişmiş seed kodunun. Ama kol başta, her neyse. Biz başlangıçta klasik odun kesme işlemimizi yapalım. Arkadaşlar bu arada ben her hafta içi bir video koyacağım. Her hafta içi. Yani hafta içi her gün bir video koyacağım ben YouTube'a. Tabii yüklenme süreleri de var. Sonra E'ye basarak bu olandan biz bu odunları ladin tahtasına çevirip bir çalışma masası yapacağız. Çalışma masasında bütün craftinglerimizi bunda yapacağız. Ben ilk başta bu şekilde bir kazma yapacağım ve bu crafting table'ı yine alacağım. Bu crafting table çünkü çok işimize yarayacak. Sonra ben bu şuradan buradan arkadaşlar kömür. Ama gözle göstereceğim bir saniye. Ama oyunun sesleri çok açık değildir. Ama çok gelmiyor da sizi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar kömür topluyorum. Ve ayarlar ben texture pack'i ve Faithful ayarlıyorum. Bu gerçek Minecraft gibi, sadece daha gerçekçi görünümü. Onun bakın görüntüsü. Normal kömür de bu şekilde gözükmüyor. Normal şu taş vardır ya, onun üstünde nokta, siyah noktalı olacak. Yani tanıyabilirsiniz bundan da. İşte böyle. Biraz kömür toplamam gerekecek. Arkadaşlar bu arada yeni kanala geçme olasılığımız da olursa, yani ileriki zamanlarda tabii ki de ben videoda size belirtirim falan.
İlk videoculuğum. Videoculuk hakkında çok bir şey bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla sizleri eğlendirmek istiyorum yani herkese. Ve yani bayağı kömür varmış burada açıkçası. Bu kömürümüzün bayağı işimize yarayacak bu kadar kömür. Şimdi arkadaşlar kömür topladıktan sonra biraz da taş toplamalıyım. Taş da çok önemli bir malzeme. Ama arkadaşlar texture pack'i değiştirebilir mi isterseniz? Yani Soltex 5'e geri alabilirim. Siz yorumlarda belirtirsiniz onu. İşte ben şimdi arkadaşlar malzemelerimi hazırlıyorum. Başlangıç malzemelerimizi. Önemli malzemeler çünkü. İyi tamam. Şimdi evet, düştük. Av dedi adam. Av demedi de tak diye ses geldi işte. Şimdi arkadaşlar burada bir klasik tahta kazma var. Ben şimdi hepsini taştan yapacağım. Taşlarla arkadaşlar o topladığımız materyaller yapılıyor. Taş balta hepsi. Taş tarağı da yapabilirsiniz ama bunlar daha hızlı ve daha gelişmiş. Ben şimdi bir hayvan arayacağım. Niye hayvan arıyorum? Arkadaşlar öldükleri zaman onların içine et çıkıyor. Açlık var. Yani aç olduğumuz ve canımız azaldığı zaman can dolmuyor. Ve ben bir tane bir şey kontrol edeyim. Şeymiş. Koyun var arkadaşlar. Koyuna et çıkmıyor. Yün çıkıyor. Ama tavuk var. Onları da kullanabiliriz. Sorun yok. Arkadaşlar bunların yünlerine ne işe yarar? Yatak yapmamız sağlıyor. Yatakta gecelerin daha hızlı geçirmemize yarar. Buraya mine. Örümcek seslerini duydunuz mu arkadaşlar? İşte sesleri, örümcek sesleridir. Şimdi arkadaşlar tavuk keseceğiz ne yazık ki. Yazık oluyor tavuklar ama her neyse. Aşırı gideceğiz ve burada bir zombi yanıyor. İki zombi, wow. Ve mesela oyun sesi de biraz fazla açık gibime geldi de. Arkadaşlar zombiler gün ışığında yanarlar ama normal ışıkta yanmazlar. Bunu size bir hatırlatma oldu. Daha sonra bilgilendirme çünkü hiç söylemedim. Arkadaşlar ileride ben tarım yapacağım. Tarıma ekmek falan kazanacağız. Yani biraz zombi öldürürse bir şey de havuç da çıkıyor. Havuç da iyi. Yani bayağı iyi. İki kutu açık dolduruyor ama toplaması gerçekten kolay. Sadece tarım için biraz demir gerekecek bize. O da biraz kararmaya başlıyor. Ben bir önce bir eve bir yer yapıp sığınayım oraya.
İşte size tavsiyem geceleri böyle evlerinizdeyken yapacak hiçbir şeyiniz olmaz zaten, dışarı çıkmaması, yaratıklar var biliyorsunuz. Yaratıklar sizleri öldürür. Yani kılıcınız veya zırhınız yoksa öldürürler. Yani acımazlar. Ben şimdi şuraya bir sığınak yapacağım. Bu sığınakta birkaç gün kalacağım. Daha sonrası bizim inimiz olabilir. İn olma ihtimali de var. Şimdi arkadaşlar tabii ki de böyle kalmayacak burası. Ben burayı böyle yapacağım. Biraz ben burayı böyle genişleteyim. Ne çok toprak varmış ya. Her neyse. İşte moddan sonra bazı serilerimiz de gelecek. Daha sonra mod tanıtımları da yapacağım. Mod tanıtımı yapmak eğlenceli. Yani. Arkadaşlar kanala yeni biri eklenirse onu da söylerim yani kanala yeni biri gelecekse. Yani büyük ihtimalle bir arkadaşım var, o gelir. Pek video çekmeyi düşünmüyor ama Slender oynar o da. Slender oyunu var. Slenderman biliyorsunuzdur herhalde. İşte evimizi hazırladım. Ve çalışma masamız olur. Şöyle bir şekilde bir ocak yapıyoruz. Ben işte bir kömür atıp atmışım. Bir kömür atıp bunları pişirebilirim. Sonra arkadaşlar burada bir kapı yapacağız işte. Ahşap kapı. Hoppa. Arkadaşlar ne? Kar topu. Alakası yok bizimle. Ama alıyorum güzel. Çünkü biraz bu tarafta böyle düzeltelim. Biraz şu alanda düzleştireyim. Sonra ben bunu kullanacağım. Hatta bu çok gerekli bir şey değil çünkü bize. Evet, bir uzaktan vuruyor ve çok az bir damage. Yani yarım kutu bile değil. Çeyrek kutu bile değil yani. Arkadaşlar tavuğu yiyorum. Ve bir tane yatak yapacağım. Odunumuz azalmış. Yakın bir zamanda onu da toplamaya giderim. Sürüm merak ediyorsanız 1.6.2 son sürümündeyim Minecraft'ın. İşte böyle. Hazırladık evimize. Azıcık daha odun keseyim ben. Yoksa ben o kadar odunla hayatta kalamayız.
Tamam. 20 tane daha iyi olur. Tamam. Arkadaşlar ben buna ne yapacağım? Bunu harcayacağız. Tabii ki de harcamadan bir tane sandık yapacağız. Sandık da bu şekilde yapılır arkadaşlar. 8 tahtadan. İşte böyle. Böyle içine gereksiz itemleri koyabilirsiniz. Böyle gereksiz olanları attım içine. Arkadaşlar gece olduğu zaman ben yatağa yani uyumayacağım ama maden yapabilirsiniz şu şekilde. Hemen yapayım. Bu şekilde maden yapabilirsiniz. Bunu böyle şekilde de kendi güvenli madeninizi oluşturursunuz. Normal madende de yaratık var çünkü bayağı. Ama maden yani daha tehlikeli bu ama güvenli. Yani ışığınız olduğu sürece bu güvenli bir maden. Bayağı güvenli bir maden. Yani arkadaşlar biraz etrafı keşfedeceğiz. Bu kömürleri bir dakika bölümde biraz maden yapacağız burada. Şu kömürleri toplayayım, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Bu kanalı ben bayağı uzun bir süre kullanmayı planlıyorum. Yani 5 yıl falan video gelir en az muhtemelen. Yani arkadaşlar sınavda olur falan video gelemezse ben de yine sizi bilgilendiririm. Vlog da yapabilirim arkadaşlarımla. Yani kanalımıza ortak geldiği zaman vlog yaparım. Neyse arkadaşlar, herkese bay bay diyorum. İyi oyunlar.